Selam dostlar. Kısa bir ara Discord sunucumuza gelerek kayıt olabilir. Buradan rol alma kısmından, YouTube'a attığım anlık videolardan, Kick'te açtığım anlık canlı yayınlardan, Rina Roleplay'de alım satanlar için almış kanallarımızı görmek için ve çekilişlerden haberdar olmak için rollerinizi buradan alabilirsiniz. Ayrıca paylaştığım modları indirmek için buraya gelerek en son videomu attığım yorum, like ve abone olduğunuza dair bir SS atmanız yeterli olacaktır. Ve buradan size abone rolü vereceğim ve buradaki kanallara erişmiş olacaksınız. Hadi geçelim videoya. Bugün Rina Roleplay'deyiz. Bugün kısa yoldan nasıl güzel bir miktarda para kazanabilirsiniz? Biraz onlardan bahsedeceğim size. İlk öncelikle F2 tuşumuza basarak telefonumuzu açıyoruz. Buradan fantezi uygulaması var. Peki bu fantezi uygulaması ne işe yarıyor? Gördüğünüz gibi <laughs> burada yazıyor. Söylemek istemiyorum. Fantezi uygulamasında ilanlar var. Örnek veriyorum, bir ilana girelim. Yaş 18, cinsiyet kadın, telefon numarası ve size bir mesaj var. Güzel vakit geçirmek istiyorsan ara. İçin ara yazmış da. Neyse. Life Invader, Lisa Caster seans yapıyorum. Ücret 20.000 lira. Güzel kanka. Peki tamam. Diğerine geçelim. Yaş 19, cinsiyet kadın, telefon numarası 61 73 401. Size bir trans arıyorum. Ha, okey. Tamam kanka. Peki bunlar ana karakteriyle nasıl böyle yapabiliyorlar ki? Ondan sonrasında sosyalleşme yapıyorlar oyunda. Hiç düşündünüz mü? Tabii ki de hayır. Çoğu kişi OC markete, yani oyuna para yatırıp haklar kısmından ekstra slot alıyor 150 lira. Ardından F2'den ilan veriyorlar. Ama nasıl ilan veriyorlar? Bu hesaptan değil. İkinci hesabını oluşturuyorlar. Artık yapacağınız role göre trans bir birey mi olacaksınız, kadın mı olacaksınız, erkek mi olacaksınız size kalmış. Buradan girip ilan ver kısmından ilanını yapıyor, ilanını yayınlıyor. Ve rolü gerçekleştirdikten sonra, parayı aldıktan sonra buradan gelip Place Bank'ten hesap no şifreye giriyorlar ve kendi ana hesabındaki hesap nosuna buradan aktarıyorlar. Bence çok güzel bir taktik, çok güzel bir para kasma yolu. Düşünen varsa eğer yapabilir. Ben şahsen şu anlık düşünmüyorum. Şimdi geçelim ikinci para kasma taktiğine. Evet, ikinci para kasma taktiğimiz ile araç piyasası. Peki araç piyasasında nasıl para kasabilirsiniz? Ondan biraz bahsedeyim. İlk öncelikle arabamızı şöyle bir park edelim. Kilidimizi açalım. Emniyet kemerimizi çıkartalım. Kilidi tekrar kilitleyelim. Şimdi örnek veriyorum. Bu araca bindim. 85.000 yazmış. Araç bilgilerine girdim. 296 güvenlik 5, taksi plakası var. Motor seviyesi 4, fren reis, vites reis, cam filmi yeşil, süspansiyon reis, zırh %100. Kilometresi de çok uygun bir araç. Peki bu aracın sıfır değerine bir bakalım. Evet, şu an Rina Roleplay'in kendi forumuna giriş yaptım. Burada şehir var. Gördüğünüz gibi şehir, araç piyasası, emlak, birlikler, meteoroloji, hava durumu, paintball tops. Ben araç piyasasına tıklıyorum buradan.
Gördüğünüz gibi şu an araç piyasasına girdik. Buradan üretim merkezine giriyorum ve buradan araç adı giriniz diyor. Primolx 60 bin. Mesela örnek veriyorum 60 bin. Şu an bu aracın değeri 0 60 bin. Gördüğünüz gibi burada 85'i satıyor. Örnek veriyorum bu aracı 70-75 bin civarında böyle hani biraz daha 80'e doğru satmış olsaydı ben alırdım şahsen. Param olsaydı şu an alırdım. Ve sakın arkadaşlar araç alırken veya satarken, alırken de yapmayın lütfen. Ben bugün 2-3 bir arkadaş böyle toplanmış böyle grup şeklinde. İşte benim aracım şurada satılıktı dedim ki hani dedim indirim de yaparım vesaire. Neyse araca bindi işte hani neye basıyor buradan işte şeylere bakıyor. Cam filmi, vites, fren, motor seviyesi varsayılan yazıyor. Güvenlik seviyesi 5 falan. Zırh %100 falan falan. Neyse bu arabanın da değeri işte 180 bine yakın. 172 bin mi? 173 bin. Evet, yani tam bilmiyorum ben de şahsen. İşte diyor 170 bin alırım falan falan. Ya şimdi hani sövmek bana olmasa <laughs> slash B'den söveceğim de sövmek de istemiyorum. Bana dedim ki eğer almak istersen dedim araç bu fiyatla burada duracak dedim. Falan falan derken dedim ki
Çok konuşma, ananı sikerim. Duydun mu? Hatta seni bulurum.
öyle oldu. Ondan sonra da gittiler. Araç piyasasına da eğer katılırsanız çok iyi olur. Çünkü her gün bayağı fiyatları düşüyor. Örnek veriyorum şu araba 275'e koymuş. Dün 300 binde. Üçüncü para kasma taktiğimiz ise iç dizayn yapacaksınız arkadaşlar. Evlere gideceksiniz, iş yerlerine gideceksiniz, reklam atacaksınız. İç dizayn yapacaksınız. Çok basit. Yani belki zamanınızı alabilir ama güzel paralar kazanabilirsiniz. Yorulmazsınız bile. Sadece mobilya koyup mobilyayı kaldıracaksınız. Artık o sizin hayal dünyanıza kalmış bir meslek. Umarım yardımcı olmuşumdur size. Meslekleri anlatmaktansa, çünkü bütün meslekleri gidip kendinize yapsanız zaten hangisi de size daha rahat geleceğini anlarsınız. O yüzden size karışmak istemem. Benim bildiğim taktikler şu anda bu. Taktikler dediğim yani sadece fantastiği öğrendim. Çünkü güzel gitisi var, arkadaşım yapıyor. <laughs> Yalan söylemek istemiyorum. Umarım siz de yaparsınız, zengin olursunuz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.